Sizlerle birlikte 200 tane şey yapmaya çalışacağız. Voleybol topuyla. Bugün yeni kanal açtık arkadaşlar. TikTok'ta benim Rüzgar Batın 011 diye bir tane kanalım var. Onda da bir 2000 takipçim var. Onlarda da video çekiyoruz. Bugün YouTube'a yeni başladık arkadaşların tavsiyesiyle. Bugün sizlerle birlikte voleybol serüveni başlatacağız arkadaşlar. 200 tane böyle birbirlerimize atma yapacağız. Ama burada hakkımız olacak. İlk 50'ye geldiğimizde 2 hakkımız, 100'e geldiğimizde 3 hakkımız, 150'ye geldiğimizde 4 hakkımız, 200'e geldiğimizde 5 tane hakkımız arkadaşlar.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ama şey yere düşürebiliyoruz bazen ama iki kere şöyle yapıp sektirebiliyoruz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
1, 3, 4, 5,
Azıcık komik olabilir video. Başladık.
9,
Arkaya güzeliz.
11, 12, 13,
Gülme de azıcık. İşte.
18, 19, 20, 21, 23, 25, 27, 29, 30, 31, 33, 35, 36, 37, 38, 40, 41,
22. Arkadaşlar 50'ye geldiğimizde 2 hak. Arkadaşlar güzeliz. Arkadaşlar 47'deyiz. Bir hakkımız kaldı yere düşürme için.
47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 56, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 66, 67, 68, 68,
Arkadaşlar 52'ye geldik. 2 hakkımız var şu anda. Ya evet. Evet tamam. Arkadaşlar yere değil. Arkadaşlar yere değmedi attım.
69,
Yere değmedi.
74, 73, 74, 75. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yere bir kere bassaydı bir hakkımız ya da iki hakkımız kalıyor şu anlık 100'e gelene kadar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika durabilir misiniz? Abi geçer misin?
Arkadaşlar halıyı düzeltiyoruz. Tabii belli kardeşimin odası olduğu için.
75. Ben biraz titizim. Ağamdan gıyam pislik götürüyor. <laughs> Abi nasılsın? Aa, 77, 70, 80, 81, 82, 83, 80, 81, 87, 8, 90, 91, 92, 93, 90, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 108, 109, 110, 111, 113, 115, 116, 117, 118, 119, 110, 120, 120, 122, 120.
Güzel. Arkadaşlar 3 hakkımız var şu anda. Ay çok güzel. Hadi güzel be. Arkadaşlar şu an alıyor alıyor kardeşim. Sekti sekti. At ona.
26, 130, 200, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 140, 140, 43, 144, 146, 150, 150, 151, 152, 153, 154, 155.
Arkadaşlar yere düşürmedik. Arkadaşlar ben azıcık olmuyorum. Hadi. Arkadaşlar 3 hakkımız kaldı çünkü 150'ye geldik.
Çıkar.
156, 150, 7, 150, 159, 160, 161, 162, 163, 165, 167, 168, 169, 170, 171, 2, 173, 173.
Hadi. Al şu hadi oğlum. Hadi arkadaşlar çok güzel 200'e geliyor. Arkadaşlar top az dolabı sektirdim. Kusura bakmayın. Hadi arkadaşlar. Alam. Kaç.
200 arkadaşlar.
Son bir dokunuş arkadaşlar.
200, 202, 4.
Arkadaşlar sonra bitti. 205'te kaldık. Bu video 20 dakika ise 500 tane atacağız. Hadi görüşürüz.